Merhaba sevimli izleyiciler. Ben Leyla Penahli. 2025 seneniz kutlu olsun benim sevimli yaylarım ve yükselen burcu olan yaylarım. Size 2025 senesinde <clears throat> bol bol mutluluk, bol bol huzur ve bol bol Rabbimden rızk diliyorum. Sevimli yaylarım. 2025 tüm burçlara söylediğim gibi öylece de size tamamen hayatınızı değişecek bir 2025 geliyor. Çin astrolojisinde 2025 senesi yılan yılıdır ve sarı yeşil tonlarda olan bir yılan yılıdır ve yılın numeroloji rakamı 9'dur. 9 rakamı tekliklerde 1'den 9'a kadar son rakamdır ve her şeyin sonlanması, 1-9 senelik döngenin bitmesi ve yekunlaşması demektir. 2025 senenin toplam numeroloji rakamı ve bu o demektir ki siz 9 sene boyunca herhangi bir o yaşadıklarınızın bir döngesinin bitirmesi, tamamlanması demek oluyor. Ve 2025'te biz çoklu gezegenlerin yer değişimini, ağır başlı gezegenlerin yer değişimi, burç değişimini göreceğiz, yaşayacağız. Eləcə de tabii ki yayları da etkileyecek ve biz yayları da etkileyecek ve 2025 size nasıl geliyor? Bak beri baştan söyleyeyim. Yani video uzun sürecek çünkü ben gezegenlere göre anlatacağım. Gezegenler sizin hangi burcunuzda, hangi evinize düşür ve anlamı ne, sizi neler getirebiliyor. O yüzden yakın eyleşin, başlayalım. Demek ki sevimli yaylar ve yükselen burcu olan yaylar. 2025 yani halletmek, çözmek, yapmak, almak, satmak, tadilat yapmak, en sonda yani mutlu aile, mutlu yuva kurmak bir yılıdır yaylar için. Ve yeni ev alıp eşinizle beraber yeni eve taşınmak veya kirada olanlar daha geniş, daha konforlu bir eve taşınmak, şöyle bir şeyler söz konusu olacak. Belki de erazi alacaksınız, yani toprak sahesi alacaksınız. Belki de yazlık alacaksınız, tarla alacaksınız. Şöyle bir şeyler olacak. Özel işi, biznesi yani <laughs> olmayan yaylar yani hiç de söylemeyin ki benim işim yok, benim param yok. Yani rahat olun, 2025 size o işi, o paranı getirecek. Yani sizin hiç de sıkıntınız olmayacak. Bazı burçlar şanslıdırlar. O şanslı burçlardan da biri sizsiniz. Məhz yaylar. 2025 sizin için olumludur. Ve 2025 senesinde Saturn gezegeni, burç değişiklikleri, Satürn gezegeni, Uranüs gezegeni, Jüpiter gezegeni, ondan sonra Neptün gezegeni, şunlar yer değişecek ve ondan sonra Merkür, yani bildiğiniz gibi yılda 3 kere 4 kere retro oluyor. Sonra Venüs gezegeni, sevgi ve aşk gezegeni retro olacak. Mars gezegeni zaten yılı biz retro olarak başladık. Şöyle bir gezegenler yerin değiştikçe tabii ki de biz insanları da karmik ay düğümleri yerlerini değişecek. Yani 2,5 sene de Koç'la terazideydi. Şöyle bir tetikliyordu bizi. Artık şimdi Başak'la Balık burcuna geçecek ve bizim hangi evlerimize düşecek, hangi evlerimizi tetikleyecek, onları size bir bir anlatacağım. Ve ben şurada hepsi tarihlerine göre kaydetmişim. Yani siz yaylar sürprizlere hazır olun. Neye? May ayından artık Ekim ayına dek özel hayatınız, yani özel hayatınız 2025'te yani neler vaat ediyor? May ayından Ekim ayına dek. Sizin gezegen olan Jüpiter ve hem büyük, hem mutluluk, hem büyük şans getiren, hem neye dokunduysa büyük büyük fazlasıyla artıran, çoxaldan yayları yani evliliğe hazır edecek Jüpiter. Evlilik, yeni evlilik, yeni yani size yani şöyle söyleyeyim sevimli yaylar, yani bir seven değil, iki seven değil, birkaç yerden evlilik teklifi alabileceksiniz. Bekar yaylar yani şöyle hazır olun, size evlilik teklifi olabilir ve evli yaylar ise daha mutlu, daha eşleriyle beraber ortak bir iş yapacaklar, ortak bir yani ev almak, ev proje çizmek, eve taşınmak, yeni ev yapmak, şöyle bir şeyleri, evlerini tadilat yapmak, daha mutlu, daha isti yuva kurmak, beraber şöyle kilitlenip beraber adım atacaklar evli yaylar. Çalışın ki yani evet derken de çok yüz ölçün bir biçin, yani aldanmayın, hayal kırıklığına uğramayın. Ama eşinizin ailesiyle biraz daha iyi davranın ve eşinizin annesiyle daha iyi davranın. Şöyle bir söz konusu olabilir. Yani belki de evleneceksiniz, yeni yuvanız olacak. O kaynana gelin konuları olabilir. Onlara dikkat edin. <laughs> Sevimli yaylar. Yani benden söylemesi. 10 Haziran'da Jüpiter gezegeni, sizin gezegen, Bir senelik İkizler Burcu'na geçiyor sizin 8. evinize. Demek ki 10 Haziran'a dek İkizler Burcu'nda olacak sizin 7. evinizde. Söylediğim gibi aşk, sevgi evinizde ve artık Jüpiter gezegeni 11 Haziran'dan geçiyor sizin miras konusuna. Sizin eşinizin parası, sizin karşılıklı münasebetler, daha bebek bekleyenler, yuva kurmak isteyenler daha da birbirlerine sık olacak, daha da güzel, zengin bir insanla aile kurabilirsin. Çünkü Jüpiter zenginlik demektir. Daha bir vazifece yani yüksekte olan bir insanla evlenebilirsiniz. Öyle bir insan veya bir herhangi bir din hadimiyle, bir alimle evlenebilirsiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. 8. ev miras konusudur. 8. ev sizin paranız değil de eşinizin parası ve 2026 1 Temmuz'a dek Jüpiter gezegeni sizin 8. evinizde eşinizin maaşı yükselebilir. Geliri artabilir veya devletten siz sosyal yardım alabilirsiniz veya nafakanız daha fazla para, boşanma davası sürenler daha fazla para alabilirsiniz nafaka olarak. Söylediğim gibi bankadan kredi, küllü miktarda kredi para çekebilirsiniz. Herhangi bir projeye, bir layiheye yatırım yaparak şöyle bir şeyler olabilir. Yani bunlar gündemde olacak. Uranüs gezegeni, yani ani beklenmedik hadiseler, sürprizlerle dolu olan bir gezegendi. Sizin karşılıklı münasebetler evinize geçiyor. Yani Uranüs söylediğim gibi şurada İkizler Burcu'nda olacak. Artık o 7 sene olacak sizin İkizler Burcu'nda. Sizin burada sizin beklenmedik nikah, yıldırım nikahı yapabilirsiniz. Yani hiç herkes beklenmedi. Yani ne zaman evleneceğin, ne zaman düğün olacak ama herkesten gizli anida gidip nikah masasına gidip nikah dairesinde imza atabilirsiniz. Yani yıldırım nikahı karşılıklı veya sizden yaştan küçük olan, çünkü Uranüs küçük demektir. Onunla bir evlilik nikah masasına oturabilirsiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. Veya bir projeye, bir layiheye başladıkta Uranüs çünkü beklenmedik bir 7 senede belki karşılıklı bir insanla, bir hemkarınızla, ortağınızla öyle bir projeye imza atabilirsiniz ki, öyle bir beklenmedik bir layihə üzərində çalışabilirsiniz ki, tam sizin alanınız değil, tamamen farklı bir alanda yeni bir proje, yeni bir layihə ve siz kendi kendinizi düşüneceksiniz ki, yani ben bu adımı nasıl atayım, yani ben şurada hiç çalışmadım, hiç yapmadım, hiç bilmiyorum, böyle bir ama yeni adımı atacaksınız, bir risk alıp adım atacaksınız ve siz 7 senede daha olumlu, daha da ileri gideceksiniz. Ama yine söylüyorum, yüz ölçüm bir biçin. Çünkü Uranüs her şeyi o aniden getirdiği kimi hayal kırıklığı da yapabilir veya her şeyi fazlasıyla daha iyi yönde yapabilir. Çünkü bakır hangi o gezegenlerle hangi açıda oluyor, o zaman öyle olur ki iyi haberler veriyor, öyle olur kötü haberler, olumsuz haberler veriyor. O yüzden söylüyorum ki yüz ölçüm bir biçim 7 sene boyunca, yani kocaman 7 senede. Ondan sonra sevimli yaylar sizi neler bekliyor? Eskiden yani 7 sene sizin 6. evinizde oldu Uranüs. 6. ev sizin sağlık durumunuzdur. Beklenmedik hastalık olabilir. Beklenmedik yani işiniz bayağı bir değiştiniz. Farklı farklı iş alanlarında çalıştınız. Şöyle çalıştınız olmadı, istifa ettiniz. Şunda çalıştınız olmadı, istifa ettiniz. Yani birçok iş yeri değiştiniz siz. Sanki üsyan ettiniz, bu benlik değil, ben bunu yapamam diye. Yani sağlık durumunuzda da beklenmedik hastalık aniden oldu. Şöyle bir şeyler yaşandı. Doktorlara gitgeller oldu. Ama şimdi söylediğim gibi yani 7 sene sizin fazlasıyla dostunuz olacak ve gençler etrafınızda olacak. Yani genç insanlarla bir işbirliği kurabilirsiniz veya çalışacağınız yerde gençler sizden yaşta küçük insanlar daha fazla olacak. Şöyle bir şeyler olabilir ve teknoloji ile ilgili yani aletlerle, avadanlıklarla çalışmaya başlayacaksınız. Uranüs 8 Temmuz'dan 9 Kasım'a dek 2025 olacak sizin 7. evinizde ve 2026 26 Nisan'dan artık İkizler Burcu'nda geçerek 7 senelik sizin olacak karşılıklı münasibətlerde. Söylediğim gibi iki seven arasında yaş konusu olabilir, yaş farklılığı olabilir. Biri diğerinden yaşça daha fazla yaşta olabilir, daha fazla yaşta küçük olabilir. Şöyle bir şeyler olabilir. Neptün gezegeni. Neptün gezegeni 14 senedir, yani sizin 4. evinizdedir. Neptün artık 14 sene sizin 4. evinizde. Bu olabilir ki Neptün denizlerdir, okeanlardır. Neptün sonu, ucu bucağı görünmeyen bir hayallerdir, fantazidir, arzuların gerçek olması, gerçek olmasına doğru giden tam saf bir sevgi, tam bir saf birbirine güvenecek bir insan demektir Neptün. Neptün hem iyi yanları sanat aleminde, sanatta çalışan insanlar için çok iyidir. Yaradırlar, Kururlar, resim, tablo yazarlar, romanlar, güzel bir romanlar yazıyorlar veya filmde, dizide, sahnede öyle bir güzel o fantazi filmler çekenler, güzel filmler. Onlar hepsi Neptun'la, hayallerle bağlıdır. Gerçek olmayan o avatarlar, onlar hepsi Neptun'la bağlıdır. Ve 14 sene de sizin 4. evinizde. Belki bazı yaylar, ben kendimden söyleyeyim. Ben şu an deniz kenarında, denize yakın yaşıyorum. Ege Denizi'nde. Bazı yaylar denize yakın yaşıyorlar. Bazı da yaylar adada yaşıyorlar. Yani veya çalışmaları öyle bir şey oldu. Ve evlerini değiştiler, yerlerini, mekanlarını değiştiler. Şimdi artık Neptün sizin 14 senelik 5. evinize geçiyor. Neptün Yunan mitolojisinde Poseidon'la, o deniz Allah'ıyla özleştiriliyor. Ve deniz Allah'ıyla Neptün neden? Çünkü 5. evde sanattır. 5. ev sizin sevdiğiniz insandır. 5. ev çocuklardır. Ve orada Neptün olması sanatta olan insanlar için daha da meşhur olmak, daha da güzel şeyleri kurmak, düzeltmek, hobini daha da mükemmel yapmak, hobiden para kazanmak veya ince sanatta olanlar, artistler, yani dizi çekenler, film çekenler, göz önünde olan insanlar için daha da parlamak demekti. Yani yaylar söylüyorum. Yani sanatta bir şeyler yapmak ve insanlara göstermek. Çünkü tam da Neptün'ün bir o hobisidir. Neptün onları bacarıyor, yapıyor, insanlara veriyor. Ve orada çocuklarınızla güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Güzel bir, iyi bir çocuğunuz dünyaya gelebilir veya sevdiğiniz insanı güzel bir aşk yaşayabilirsiniz. Romantik bir günler geçirebilirsiniz. Çok güzel günler, çok güzel bir gezmeler, seyahatler, kısa müddetli ezamiyetler, kısa müddetli nereyse gidip istirahat etmek, yani bol bol istirahat etmek. Şunlar sizi bekliyor sevimli yaylar. Neptün hem de tövbe etmektir. Neptün ilahi varlığa dua etmektir. Belki de siz tövbe edeceksiniz, namaz kılacaksınız veya kapanacaksınız veya farklı farklı dinlerde olabilsin ki bazıları yoga yapır, bazıları mantrayla meşguldür olabilir. Veya Neptün kötü alışkanlık demektir. Neptün hem içki, hem sigara, hem alkol, hem zararlı maddeleri kullanmak, bunlar hepsi Neptün'le bağlıdır.
İnsan içinde iç dünyasıyla bir mübarizə aparmalıdır. Ya Neptun onu sürükleyecek daha da o kötü, olumsuz hale, yani artık geri dönüşü olmayan bir vəziyyətə salacaq, öyle bir insan olacaq, ya da insanlara yararlı, daha da mükəmməl, daha da ruhunu arındırmış, daha da təmiz, yəni tövbə etmiş bir insan kimi yapacaq Neptun. Neptun belə bir qüvvəyə malikdir və o 5-ci evdə sizin üçün daha da olumlu şeyləri gətirəcəkdir, sevimli yaylar. Və sonra bakalım Neptun evet Koç burcunda olacak 14 sene. Önce 2024'te 31 Mart'tan 23 Ekim'e dek, ondan sonra ise 2026'da 27 Ocak'tan sonra ise Koç burcuna artık 5. evinize geçiyor. Ve sonra şunları zaten size qeyd ettim, söyledim. Satürn gezegeni. Ve Satürn gezegeni de 26 Mayıs'tan 2 Eylül'e dek o da Koç burcunda. Satürn biliyorsunuz ağır başlı bir gezegendi ve o da geçiyor, yani 2,5 seneli Ağustos ayında olacak Neptün'e yan yana sizin 5. evinize. Ve Satürn artık o ciddi düşünüyor. Yani çocuklarınıza ciddi yanaşın, onların eğitimde, onların okulunda, onların özel hayatında biraz nasıl diyorlar, siz bir öğretmen olarak çocuklarınızı böyle sıkı tutup onları yani sakın ve sakın böyle rahat bırakmayın. Biraz ciddi ciddi onların eğitimiyle, sporuyla, onların aile hayatlarıyla çok ilgileneceksiniz siz. Satürn o da ciddi öğretmen demektir. Ve bir çerçeveye salır insanı, o çerçeveden kenara çıkma. Ve orada sizi ciddi, yani size yaklaşıp da size o ciddi şekilde yani bir aşk elan eden insan, o Satürn için ciddi bir insandır ve ağır başlı bir insandır ve o insan size evlilik teklifi edebilir. Şöyle bir şeyler olabilir sevimli yaylar. Çünkü orada Satürn var ve Satürn'la Neptün Ağustos ayında tam da 5. evinizde olacak. Belki de siz çocuklarınızla ilgili bir hayal kururdunuz, bir plan çiziyordunuz. Bu sporuyla olabilir veya sizin kendinizin sporu, kendinizin sanatta, kendinizi göstermek, hobinizle.
Şunlarla beraber bir hayaliniz varsa Satürn, Neptün orada oldukta onu gerçekleştirebilirsiniz. Onu hayata geçirebilirsiniz. Çünkü Neptün hayalleri gerçekleştirmek, Satürn ise söylüyor ciddi ciddi düşün, sonra adımını at. Yani bir öğretmen olarak, yani yalan sevmez, kandırılmayı sevmez Satürn, cezalandırır Satürn ve onların bir arada geldiği, yani hayallerinizin gerçekleşir. Belki de hamile olmak isteyenler, artık doktor size söyleyecek ki siz anne olacaksınız, bir bebek bekliyorsunuz, şöyle bir mutluluk yaşayacaksınız, şöyle bir şeyler olabilir. Ve Venüs gezegeni, o da Koç burcunda, o da retro olacak ve o da sizin 5. evinizde retro olacak ve 1 Mart'tan 12 Nisan'a da sakın ve sakın, her burca söylüyorum, size de eləcə, Venüs kiçik aşktır ve paralar demektir. Retro zamanı sakın evlilik etmeyin, sakın nikah etmeyin. Yani nikah masasına oturmayın ve hani evlilik teklifi etmek, söz, nişan hiç de olumlu değil. Size söyleyeyim, sakın o 1 Mart'tan 12 Nisan'a dek qətiyyən şunları yapmayın. Yani estetik yaptırmayın. Asla ve asla estetiğiniz heç de olumlu olmayabilir. Yani siz istediğiniz kimi olmayabilir. Dəfələrcə estetiği yaptırmak mecburiyetinde kalacaksınız. Ve Venüs gezegeni 1 Aralık'tan 25 Aralık'ta sizin burcunuzda olacak ve o zaman siz daha güzel olacaksınız. O zaman estetik yaptırabilirsiniz. O zaman dış görünüşünüzde güzel görünmek, daha da genç görünmek, yaptırmak isteyenler o zaman yaptırabilirler. Ve 5 Temmuz'dan 7 Haziran'dan 5 Temmuz'a dek Venüs olacak sizin 6. evinizde. Hem 5. evinizde olacak hem 6. evinizde. Orada da sizin sağlık durumunuz çok iyi olacak ve siz kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve belki de doktor söyleyecek artık şu ilaçlara gerek yok, artık siz sağaldınız ve günlük yapacağınız işi siz seve seve yapacaksınız. Belki de siz hamilesiniz, anne olacaksınız ve çocuğunuza bakacaksınız. Tabii ki her bir anne öz çocuğunu seve seve uykusuz kalır, seve seve çocuğuna bakıyor. Sizde de böyle bir mutluluk, bir sevgi, işinize sevgi olacak. Belki de öyle sevdiğiniz bir işte çalışacaksınız ki ben senelerdir şu işte çalışmak istiyordum. Şimdi artık ben çalışıyorum ve her gün o işe seve seve gidiyorum. Şöyle bir işiniz olabilir sizin sevimli yaylar.
Ve Plüton gezegeni hakkında artık 20 senelik, yani 20 Kasım 2024'ten sizin 3. evinize geçti. Bu şu barede artık benim özel videom var. Buyurun kanalımda izleyebilirsiniz. Plüton 20 sene boyunca sizi 3. evinizde nasıl etkiler yapacak, nasıl olacak. Yani onları izlemek istiyorsunuzsa izleyin. Ayrıca video çekimim var ve Mars gezegeni zaten söylediğim gibi biz retro olarak adım attık 7 Aralık 2024'ten 2025'e retro olarak Mars gezegeni girdi ve bu retro zamanı biraz kavgadı, biraz savaştı, el bayağı döyüştü, müharibələrin daha çok olan vaxtıdır. Yəni Plutonla da daha üz-üzə oldu o kütlə şəkildə insanların həlak olmasıdır. Şöyle bir şeylerdi. Ama Mars düz yönde gittikdə o da bir dakika. En çok da Mars düz yönde gidəndə insana güc verir, insana cesaret verir. Ben şurada baktım ki belki nəsə bir unuttuğum bir gezegenler var. O yüzden baktım ki yok, hepsini size söylemişim. Ve Mars insana cesaret verir, Mars insana güc verir, Mars insana enerji verir ve o düz yönde gittikten sonra 24 Şubat'tan sonra ise sizin finansal konularda size destekçi olacak, maddi konuda size destekçi olacak ki çalışmağa, işlemeye sizin gücünüz, yeterince gücünüz olsun. Ve Merkür gezegeni de bildiğiniz kimi <clears throat> sənədə 2 kərə, 3 kərə, 4 kərə retro olur və bunu ay-bay mən bürc yorumlar söyləndə sizə, yəni sizə söyləyəcəm Merkür gezegeni haqqında. Güney və kuzey ay düyümləri, onlar da yer dəyişəcək. Yəni Koç təraziden balık və başağa keçəcək. Yəni neredəsə 1,5 sənəyə, 2 sənəyə yaxın bu güneş ay tutulmaları məhz o burclarda olacaq. Və bu da sizi tetikleyecek tam da 4. evlə 10. evdə tetikleyecek tutulmalar, güneş və ay tutulmaları. Bu nəyə anlamına gəlir? Sizin ev konunuz, sizin kariyer konunuz, bir şeyləri bitirmek və bir şeyi yekunlaşdırmaq, bir şeyi yenidən başlamaq. Yuvayla bağlı, evlə bağlı, kariyerinizlə bağlı. Belki de bazılarınız yaylar emekli olacaksınız. Belki de babaanne, dede olacaksınız. Belki de çocuklarınızın düğününü göreceksiniz. Belki de kariyerde yükseleceksiniz. Belki de evinizi değişeceksiniz. Belki de o hayalini kurduğunuz evi alacaksınız. Şöyle bir şeyler olabilir. Çünkü bu tutulmalar, güneş ve ay tutulmaları kaderdir. İnsanın çünkü düğümler, güney ve kuzey ay düğümleri hangi evdedirse onu tetikliyor.
Və orada bir şeylər değişim olur, yenilik olur. Bax belə, yəni yeniliyə, dəyişikliyə hazır olun sevimli yaylar və yüksələn burc olan yaylar. Mən Leyla Pənahlı, kanalımı YouTube kanalımda izləyin, abunə olun və fikirlərinizi, rəylərinizi yazın. Ondan sonra Instagramda, TikTokda takip edin ki, mən TikTokda sizinlə canlı yayım qura bilim, sizinlə görüşə gələ bilim. Bir daha 2025 yılınız kutlu olsun. Nice güzel güzel sənələrə inşallah hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Allah amanda gələn görüşlərə dək.